Merhaba arkadaşlar, bugün Anadolu'yu yani günümüz Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarında geçmişten bugüne hüküm sürmüş medeniyetleri kısaca anlatacağız. Anadolu Küçük Asya tarih boyunca birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Çünkü Asya ile Avrupa arasında köprü konumunda, verimli topraklara ve önemli ticaret yollarına sahiptir. Başlıca halklar ve uygarlıklar. birinci Hititler milattan önce bin yedi yüz bin iki yüz Anadolu'nun ilk büyük devletlerinden biridir. Başkentleri Hattuşaş, Çorum, Boğazköy idi. İlk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı Mısırlılarla yaptılar. İkinci Urartular milattan önce dokuz yüz altı yüz Van Gölü çevresinde yaşamışlardır. Sulama kanalları ve kaleleri ile tanınırlar. Başkentleri Tuşpavan. Üçüncü Frigler milattan önce yedi yüz elli üç yüz İç Anadolu'da yaşamışlardır. Efsanevi kral ile bilinirler. Tarım ve hayvancılıkla uğraştılar. Dördüncü Lidyalılar milattan önce yedi yüz beş yüz kırk altı Batı Anadolu'da Manisa Salihli yaşamışlardır. İlk parayı bulan uygarlık olarak tarihe geçtiler. Ticaret yollarını kontrol ettiler. beşinci İyonlar milattan önce bin iki yüz beş yüz Ege kıyılarında İzmir, Efes, Milet yerleşmişlerdir. Bilim, felsefe ve sanat alanında geliştiler. İlk düşünürler Anaksimandros, Herakleitos. altıncı Persler milattan önce beş yüz kırk altı üç yüz otuz Anadolu'yu bir süre imparatorluklarına kattılar. Krallar yolu ile ticareti geliştirdiler. yedinci Makedonlar, Büyük İskender dönemi, milattan önce üç yüz otuz üç yüz yirmi üç İskender Anadolu'yu ele geçirip Helenistik kültürü yaydı. sekizinci Romalılar milattan önce yüz otuz üç milattan sonra üç yüz doksan beş Anadolu'yu Roma İmparatorluğu'na kattılar. Yol ve şehircilik faaliyetleriyle iz bıraktılar. dokuzuncu Bizans milattan sonra üç yüz doksan beş bin yetmiş bir Roma'nın ikiye ayrılmasından sonra Anadolu, Bizans toprağı oldu. İstanbul Konstantinopolis merkezdi. onuncu Türkler bin yetmiş birden sonra Malazgirt Zaferi bin yetmiş bir ile Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Selçuklular, ardından Osmanlılar ve günümüzde Türkiye Cumhuriyeti bu topraklarda hüküm sürdü. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni atıp takip etmeyi unutmayın.